Günaydın TRT Haber'den mutlu sabahlar. Bizi TRT Radyo Haber'den takip eden kıymetli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün 4 Temmuz Pazar, saatler 7'yi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 3 saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem dünyadan öne çıkan başlıklarımız var. Gazeteler köşemiz var. Memleketimizin farklı köşelerine gideceğiz. Kültür, sanat, doğa, spor haberleri olacak. Dop dolu bir program sizi bekliyor. Hoş geldiniz. Çiftlik Bank davasının firari sanığı Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın Türkiye'ye getirildi. Bu haberle başlıyoruz Günaydın hafta sonuna. İstanbul Havalimanı'nda sağlık kontrolünden geçirilen Aydın gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Başsavcılık Aydın için 4 gün gözaltı süresi verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kayseri'deki Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Hastanesi'nin açılış törenine telefonla bağlandı. Hayırseverlerin katkılarıyla yapılan hastanenin aynı anda 40 çocuğa kemik iliği nakli yapabileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bırakın ülkemizi, dünyada bile hastanemizle yarışabilecek bir kurum yok değerlendirmesinde bulundu. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Katarlılara sınavsız üniversite söylemini eleştirdi. Kurtulmuş, Kılıçdaroğlu'ndan özür bekliyoruz dedi. Özel Kuvvetler Komutanlığı ev sahipliğinde 7 ülkenin katıldığı Anadolu 21 Birleşik Özel Kuvvetler Tatbikatı sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı tatbikata ilişkin görüntüler paylaştı. Haziran ayında kırsalda ve şehirde 13 binin üzerinde iç güvenlik operasyonu gerçekleştirildi. Operasyonlarda 7 sözde üst düzey terör örgütü yöneticisinin de aralarında bulunduğu 92 terörist etkisiz hale getirildi. 21 terör örgütü mensubu da teslim oldu. Koronavirüs başlığıyla devam edelim programa. Sağlık Bakanlığı günlük koronavirüs hasta tablosunu açıkladı değerli izleyenler. Tabloya göre son 24 saatte 4537 yeni vaka tespit edildi. Hasta sayısı 478, vefat sayısı ise 45 olarak kayıtlara geçti. 4913 kişi ise hastalığı atlatarak iyileşti. Koronavirüs salgınında riskin yeni adı Delta. Uzmanlara göre Delta varyantının öldürücülük oranı düşük ancak çok daha hızlı yayılıyor sayın seyirciler. Aşılı olanlarda ağır seyretmediği için de fark edilmeden bulaştırma riski artıyor.
Fransız Senatosu 24-59 yaş arasına koronavirüs aşısını zorunlu tutmayı gündemine aldı. Delta varyantının yayılmaya başlamasıyla ülkedeki Sağlık Kurulu gelecek 2-3 ay içinde 4. dalganın yaşanabileceği uyarısında bulundu. Zorunlu aşı uygulamasına ilişkin kararın en geç 2 hafta içinde alınması gerektiğine vurgu yapıldı. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Sırada gazeteler köşemizin ilk kısmı var. Her zaman olduğu gibi gazetelerin ilk sayfalarına bakacağız, manşetlere göz atacağız. 4 Temmuz Pazar gününün Hürriyet gazetesiyle başlayalım. İlk sayfalara bakmaya. Melisa Döngel'in müthiş mücadelesi gazetesine, Milliyet gazetesi 4 Temmuz Pazar gününde hangi haberleri ilk sayfaya taşımış? Manşette ne var? Hemen bakalım. Hangimiz normaliz? Milliyet gazetesi. Evet, devam ediyoruz. Üniversitede aşı işleri Milliyet'in ilk sayfasındaki bir başka başlık. Bu haberde de nelerden bahsediliyor? Kısaca bakacağız Kadir. Devam ediyoruz. Sabah gazetesine geçelim. Sabah gazetesinin manşetinde Tosuncuk için 75. Akşam gazetesinin bugünkü ilk sayfası sür manşetten başlayalım. Efsaneye veda başlayalım. Devam ediyoruz. Biz de rahmetle anıyoruz Kartal Tibet'i bir kez daha. Evet, Akşam gazetesinin manşetinde Covid'i yenene tek... Evet, devam ediyoruz, yine Akşam gazetesindeyiz. Bir başka başlık daha var. PKK'nın kökü kazanacak. Euro 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kupaya artık son iki adım kaldı değerli izleyenler. İspanya ve İtalya'nın ardından yarı finalde mücadele edecek diğer iki takım da belli oldu. Danimarka Çekya'yı 2-1'lik skorla yenerek İngiltere'de Ukrayna'yı 4 golle geçerek adını yarı finale yazdırdı. Türkiye'nin uzun soluklu maratonu Uludağ Premium Ultra Trail başladı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen maratona 1250 sporcu katılıyor. Maraton renkli görüntülere de sahne oldu. Heyecan tutkunları Erzurum'da buluştu. İkincisi düzenlenen Palandöken Ulusal Doğa ve Su Sporları Festivali'nde sporcular 2000 rakımda kamp kurdu. Göl üstünde yapılan jet ski ve flyboard gösterisi nefes kesti. Ordu'nun en önemli turizm merkezleri arasında yer alan Boztepe, yamaç paraşütçülerinin de ilgi odağı. Boztepe'ye teleferikle çıkan adrenalin tutkunu sporcular şehrin eşsiz manzarası eşliğinde süzülüyorlar. Teknofest Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali kapsamında gerçekleştirilen Türkiye Drone Şampiyonası'nın birinci etap yarışmaları Elazığ'da başladı. Şampiyonanın ilk gününde sıralama etabı yapıldı. Sporcular dereceye girmek için hünerlerini sergiledi.
Kısıtlamaların kalkmasıyla kültür sanat etkinlikleri de başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği Bodrum Kale İçi konserleri ilk günden yoğun ilgi gördü. Napoliten şarkılar seslendiren Türk tenorları yerli ve yabancı turistler izledi. Bu haberi izleyeceğiz. Çok kısa bir aramız var. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam edecek. Yeniden merhaba. Günaydın Hafta Sonu'nun ikinci bölümüne başlıyoruz. Saatler 8 oldu. Yine dop dolu bir bölümle, programla karşınızdayız. Tekrar hoş geldiniz. İstanbul yine sağanağa teslim oldu sayın seyirciler. Şile'de dün sabah başlayan yağış öğle saatlerinden itibaren sağanağa döndü. Pot Deresi taştı, bölgedeki evleri su bastı. Bazı vatandaşlar mahsur kaldı. Kuvvetli yağışlar etkisini göstermeye devam ediyor. Ankara-Konya yüksek hızlı tren hattı kullanılamaz hale geldi. Seferler iptal edildi. Sakarya'da tarım arazileri su altında kaldı. Bursa Gemlik'te de yol çöktü. Fakıllı mağarasını ziyarete giden ve içeride mahsur kalan iki aile AFAD tarafından kurtarıldı. Düzce, Yozgat ve Kırıkkale'de şiddetli yağış ve fırtına vardı. Edirne'de kuvvetli rüzgar ve sağanak etkili oldu. Ağaçlar devrildi. İş yerlerini su bastı. Direklerin zarar görmesi nedeniyle kentin bazı yerlerine uzun süre elektrik verilemedi. 16 yaşındaki bir gençse elektrik akımına kapıldı. Tarım arazileri de zarar gördü. Türkiye aylar sonra ilk kısıtlamasız pazar gününü yaşıyor sayın seyirciler. Ancak geçtiğimiz hafta yükselen sıcaklıklar yerini yağışlı havaya bıraktı. Sağanak yurdun büyük bölümünü etkisi altına aldı. Önceki haberlerimizde de izledik. Yağışlı hava hafta başında etkisini azaltsa da çarşamba günü yeniden yağış bekleniyor. Evet, devam ediyor Günaydın Hafta Sonu. Türkiye'den Avrupa Birliği'ne bir eleştiri var sayın seyirciler. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Avrupa Birliği'nin Türkiye konusunda vizyondan yoksun olduğunu söyledi. Birliğin güçsüz ve plansız olduğuna dikkat çekti. Sayın seyirciler, terör örgütü PKK-YPG 2016'da Halep'in kuzeyindeki Tel Rifat'ı işgal ettiğinde yüzlerce sivili katletti. Örgütün zulmünden kaçan on binlerce sivil halen Fırat Kalkanı bölgesindeki çadır kentlerde yaşam mücadelesi veriyor. 67 yaşındaki bedensel engelli Abdülgafur Hacı Mustafa da onlardan biri. Terör örgütünün saldırılarında iki kardeşini ve damadını kaybeden, kendisi de engelli kalan yaşlı adamın hikayesi geliyor şimdi ekrana. Irak'ta ülke genelinde elektrik santrallerine saldırılar düzenlendi. Saldırılarda 7 kişi öldü, 11 kişi yaralandı.
İsrail ateşkesi yine ihlal etti değerli izleyenler. Savaş uçakları Gazze'ye saldırılar düzenledi. Saldırıda bir Filistinli ağır yaralandı. Azerbaycan mayın haritaları karşılığında ülkede tutuklu bulunan 15 Ermenistan vatandaşını iade etti. Açıklama Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Ferhat Özkaner bizi Bursa'da bekliyor ve konuya ilişkin son bilgileri aktaracak. Ferhat, iyi pazarlar, söz sende.
Evet Oya.
Evet, Ferhat'a teşekkür ediyoruz. Uludağ bisiklet tırmanışının startını da ekrana getirmiş olduk. Ayrıntıları da aktardı. Bir kez daha teşekkürler. Biz gazetelere bakmaya devam ediyoruz. Yeni Şafak'taydık. Yeni Şafak'ın ilk sayfasında sağ sütunda hesap verme zamanı. Evet, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Kanal İstanbul'un yapımı için Süveyş Kanalı gibi büyük projeleri yapan firmalarla görüşmelerin sürdüğünü söyledi. Kanal İstanbul'un hayata geçmesiyle liman yatırımlarının da artacağını vurguladı. Evet, devam ediyoruz Yeni Şafak'ta bir başka başlık daha var. Üzücü bir fotoğrafla verilmiş yine. Esed yine sivil vurdu. Evet, devam ediyoruz. Yine bir başka gazetemiz Yeni Akit. Yeni Akit'in ilk sayfasında bugün hangi haberler var bakacağız. Logonun üstüyle başlayalım. Evet, çocuklarımıza şimdiden başarılar diyelim ve devam edelim. Yeni Akit'te kanal düşmanlığı Türkiye'ye ihanet manşette. Kırıkkale'de Huzurköy Bağımlılıkla Mücadele ve Rehabilitasyon Merkezi'nde bağımlı anneleri ve STK'larla bir araya geldi. Bakan Soylu geçen yıl yakalanan uyuşturucunun değerinin 165 milyar lira olduğunu açıkladı. Evet, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bu yıl emekli olacak yaklaşık 400 bin kişiye mektup yazdı. Emeklileri halk eğitimi merkezlerinde açılan ücretsiz kurslara davet etti. Selçuk mektubunda emeklilerin ihtiyaç ve taleplerini önemsediklerini belirtti. Milli Eğitim Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli tren setinde yol testleri tamamlandı. Saatte 160 kilometre hızla ulaşabilen tren 324 yolcu kapasitesine sahip. Elektrikli tren son testlerinde tamamlanmasının ardından yıl sonunda ilk yolcularını taşımaya başlayacak. Muğla'nın Bodrum ilçesinde başıboş gezen iguana şaşkınlık yarattı. Bir evin bahçesinde bulunan iguana Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince koruma altına alındı. Yaban hayatı fotoğrafçısı Mustafa Arslan 4 yılda 250 kuş türünün fotoğrafını çekti. Bazen nadir görülen bir kuşu, bazen de göç yolundakileri görüntülüyor. Çekimlerse zorlu şartlarda bazen haftalar sürebiliyor. Bu haberi izleyelim. Sonra kısa bir aramız var. Saat başında buradayız.
Yeniden merhaba, günaydın hafta sonunun 3. bölümüne başlıyoruz. Saatler 9 oldu. 4 Temmuz Pazar bugün, tekrar hoş geldiniz. Yine önemli bir gelişmenin ayrıntılarını aktararak başlayacağız. Çiftlik Bank davasının firari sanığı Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın dün akşam saatlerinde teslim olduğu Brezilya'dan İstanbul'a getirildi. İstanbul Havalimanı'nda sağlık kontrolünden geçirilen Aydın gözaltına alındı, emniyete götürüldü. Peki bundan sonra neler olacak? Ayrıntıları alacağız. Kameralarımızı İstanbul'a çeviriyoruz. Detaylar için sevgili meslektaşım Merve Güneş karşımda. Evet Merve, görev başındasın. Önemli bir konu. Kolaylıklar öncelikle. Evet, süreç nasıl işleyecek şimdi? Senden dinlemek isteriz.
Çok teşekkürler Oya Eren. Özellikle şunu belirtmek
Evet, günaydın hafta sonu devam ediyor. Bir son dakika gelişmesi, sıcak gelişmeyi paylaşacağız. Filipinlerin güneyinde içinde en az 85 kişinin bulunduğu askeri uçak düştü sayın seyirciler. Uçağın enkazından şimdiye kadar en az 40 kişi sağ olarak çıkarıldı. Filipinler Genelkurmay Başkanı C-130 tipi askeri uçağın Jolo Adası'na iniş yapmak isterken düştüğünü açıkladı. Soberano elimizdeki bilgiye göre uçak pisti ıskaladı, tekrar yükselmeye çalışırken düştü dedi. Alevlerle kaplanan uçağın enkazından şimdiye kadar en az 40 kişinin sağ olarak çıkarıldığını belirtti. Soberano, arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Daha fazla kişinin kurtulması için dua ediyoruz dedi. Bölgeye çok sayıda ambulans ve itfaiye aracının sevk edildiği bildirildi. Uçağın düşme nedeni henüz bilinmiyor. Evet, koronavirüs başlığıyla devam edelim programa. Sağlık Bakanlığı günlük koronavirüs hasta tablosunu açıkladı. Tabloya göre son 24 saatte 4537 yeni vaka tespit edildi. Hasta sayısı 478, vefat sayısı ise 45 olarak kayıtlara geçti. 4913 kişi ise hastalığı atlatarak iyileşti. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olan öğrenciler diplomalarını modern tıbbın kurulduğu ilk yer olarak kabul edilen Knidos antik kentinde aldı. Asırlar önce Hipokrat'ın da eğitim aldığı tıp okulunun kalıntılarında mezuniyet töreni düzenlendi. Devam ediyor Günaydın Hafta Sonu, yine bir başarı hikayesi var. Sinop'ta yaşayan Esra Çakır, KOSGEB'den aldığı destekle kendi işini kurdu. Çakır ailesi için yaptığı yemekleri şimdi restoranında müşterilerine sunuyor. Cevizden incire, patlıcandan çileğe, Aydınlı Suna Altıntop 30 çeşit reçel yapıyor değerli izleyenler. KOSGEB desteğiyle işletme kuran ev kadınının en çok ceviz reçeli talep görüyor.
Dünya kayısı başkenti Malatya'da hasat başladı. Bu yıl yaş kayısı da 391.088 ton, kuru kayısı da ise 86.030 ton rekolte beklentisi var. Malatya'daki kayısı hasadına ilişkin ayrıntıları muhabirimiz Hüseyin Kızluk'tan alacağız. Evet, teşekkür ederek devam ediyoruz. Küresel iklim değişikliği ile birlikte artan sel felaketleri ve su baskınları tarımsal üretime büyük zarar veriyor malum. Ürünlerin bu tür doğa olaylarına karşı direncini artırmak için yapılan çalışmalar da hızlandı. Mersin'de bir araştırma enstitüsü su baskınlarına dayanıklı domates türü için kolları sıvadı. Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait katı atık depolama sahasına sera kuruldu. Çiçek fidesi yetiştirilen seranın enerji ihtiyacı atık gazdan üretilen enerjiyle karşılanıyor. Üretilen süs bitkileri Karadeniz bölgesindeki illere de gönderiliyor. Diyarbakır'ın Kulp ilçesindeki bir kestane ağacından bahsedeceğiz. Ağacın 410 yıllık olduğu belirlendi değerli izleyenler. Şanlıurfa Tabiat Varlıklarını Koruma Komisyonu tarafından yapılan incelemelerin ardından ağacın anıt ağaç olarak tescillenmesine karar verildi. TRT Haber muhabiri Burak Dündar'ın koruma altına alınacak ağaçla ilgili izlenimleri geliyor şimdi ekrana. Evet, Burak'a teşekkür edelim. Devam edelim. Mesleği minare boyacılığı. Yurdun dört bir yanını dolaşarak camilerin eskimeye yüz tutmuş minarelerini boyuyor. Yaptığı işi hem ülkeye hizmet hem de ekmek parası olarak tanımlıyor. Minare boyacısı Fevzi Matur'un hikayesini getiriyoruz şimdi ekrana. Şimdi sırada bir haber durağımız var. Tarihin en eski el sanatlarından biri olarak kabul edilen kalaycılık, yok olmaya yüz tutan meslekler arasında yerini aldı. Yozgat'ta da son kalay ustasının hayatını kaybetmesi sonucu kalay yapacak kimse kalmayınca kadınlar duruma el attı sayın seyirciler. Bu konuya bakacağız. Kameralarımızı Yozgat'a çeviriyoruz. Sevgili meslektaşım Abdurrahman Doğan karşımda. Evet, iyi pazarlar Abdurrahman. Gerçekten hem üzücü bir konu, diğer taraftan kadınların duruma el koyması da gurur verici. Neler aktaracaksın bize?
Oya Eren, Yozgat'tan günaydın, hayırlı sabahlar. Aslında kadın elinin değdiği
Evet, teşekkür ediyoruz Abdurrahman Doğan'a. Tabii orada kalaycılığı yaşatmaya çalışan kadınlarımızı da tebrik ediyoruz. Şimdi Malatya'ya gideceğiz. Malatya'nın Darende ilçesinde yaşayan Bekir Atabay'dan bahsedeceğiz. Bekir amca 50 yıldır çarkçılık yapıyor. Nedir çarkçılık? İlçedeki bıçaklar, testereler onun çarkıyla bileniyor. Bekir amca 91 yaşında. Maşallah ona ve aynı zamanda da bir bisiklet tutkunu.
Yine memleketimizin bir başka noktasına gideceğiz. Osmanlı şehzadelerinden çoğunun ilk eğitimini aldığı yer olması dolayısıyla Şehzadeler şehri olarak biliniyor. Kültürel ve doğal güzellikleriyle öne çıkan Amasya, ziyaretçi yoğunluğuna karşı tüm hazırlıklarını tamamladı. Keklikler doğada çok önemli bir denge unsuru değerli izleyenler. O nedenle avlanmaları ve nesillerinin azalması da hepimiz açısından tehlikeli. Yozgat'taki üretilen 16.800 kınalı keklik doğaya salınmaya başladı. Keklikler Kırım Kongo kanamalı ateşine sebep olan keneyle mücadelede de etkin rol oynuyor. Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde yaşayan Mehmet İlhan, can dostlarım dediği sokak hayvanlarını beslemek için her gün 3 kilometre yol gidiyor. 54 yaşındaki hayvansever önceden sigaraya verdiği parayı da şimdi hayvanlara harcıyor. Kahramanmaraş'ın nilüfer çiçekleriyle ünlü Bağlama ve Mizmilli gölleri doğa tutkunlarının en sık ziyaret ettiği yerler arasında. Ancak atıklar nedeniyle her iki gölün de çevresinde yoğun çevre kirliliği yaşanıyor değerli izleyenler. Çok üzücü. Pazarcık Belediyesi ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü iki gölün etrafındaki o atıkları toplamak için de seferberlik başlattı. Evet, bu haberimizde Kahramanmaraş'tan, yine Kahramanmaraş'ta uluslararası Edebiyat Yolu bisiklet yarışı başladı değerli izleyenler. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun destekleriyle düzenlenen yarışlardan ilki olan Germenika Grand Prix Kadınlar Kısa Parkur etabında 40 kadın sporcu 107 kilometre pedal çeviriyor. Türkiye Ferdi Büyükler ve Gençler Kickbox Şampiyonası Şırnak'ta başladı. Şampiyonada 1500 sporcu milli takıma seçilebilmek için ter döküyor. Antalya'da boğazına ip dolanan karetta karetta yumurta bırakmak için sahile çıktı. Yumurtalarını bırakan karettanın boynundaki ip çevredekiler tarafından çıkarıldı. TRT'nin sevilen kanalı TRT Çocuk nostaljik bir yapımı yeniden ekranlara getirmeye hazırlanıyor değerli izleyenler. 1980'lerde TRT'de yayımlanan ve pazar sabahlarının vazgeçilmezi Nils ve Uçan Kaz 5 Temmuz'dan itibaren TRT Çocuk'ta ekranlarda olacak. 3 boyutlu animasyon tekniğiyle yenilenen Nils ve Uçan Kaz çocuklar ve ailelerine keyifli anlar yaşatacak. Evet, benim çocukluğumun da unutulmazları arasında Nils ve Uçan Kaz, sabırsızlıkla bekliyoruz ve bu güzel haberle birlikte Günaydın hafta sonunu hem bugünlük hem de bu haftalık noktalıyoruz. Bugün yönetmenimiz Canan Baysal'dı, editörüm sevgili Çiğdem Parlak Cengiz ve tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek hafta sonu cumartesi günü sabah saatler 7'yi gösterdiğinde Günaydın hafta sonunda yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz ancak Şimdi TRT Haber'den ayrılmayın. Saat başında Nihan Koyuncu Yontar haber nöbetini devralıyor. Sağlıkla kalın. Güzel bir hafta da sizi beklesin. Hoşça kalın.